İstanbul'un Anadolu yakasına tramvay hattı geliyor. Üsküdar, Kadıköy, Maltepe hattı Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. 2027 yılında hizmete girmesi planlanan hatla ilgili ayrıntıları Sinan Kunter aktardı.
İstanbul Anadolu yakasının meşhur minibüs caddesi. Üç ilçeyi birbirine bağlayan bu işlek ve yoğun caddede İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni bir projeyi hayata geçirmek üzere. Kadıköy'den başlayan, Üsküdar'a doğru devam eden ve Maltepe'ye kadar uzanan bu cadde üzerinde Anadolu Tram adıyla bir tramvay yolu oluşturulması planlanıyor. 21 kilometreden biraz daha uzun olması planlanan bu yol üzerinde toplamda 33 durak olacak ve şu anda ben de bu 33 durak arasındaki en önemli duraklardan biri olan Maltepe'deki Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Buradan navigasyonu kurduğumuzda Kadıköy Rıhtıma kadar yaklaşık 45 dakikalık bir süre bize veriyor minibüsü ya da normal bir aracı kullanırsak. İşte Anadolu Tram'ın tramvay projesinin bu süreyi çok daha aşağı çekmesi planlanıyor. Proje hakkında biraz daha bilgiler verelim. Söğütlü Çeşme'de Marmaray'la bir bağlantı noktası olacak ve yolcular burada Marmaray'a geçebilecekler ya da Marmaray'dan inen yolcular tramvayı kullanabilecekler. Önemli bağlantı noktaları arasında Göztepe ve Bostancı da var. Burada da yolcuların yine metroya bağlantı yapabilmesi planlanıyor. Proje dün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi onayından geçti ve Cumhurbaşkanlığına yine onay için gönderildi. Ardından da ilk kazmanın vurulması planlanıyor. Çok işlek bir cadde olması nedeniyle kullananın da yoğun olması planlanan bir cadde. Günlük yaklaşık 350 bin yolcuya çıkılabileceği düşünülüyor. Anadolu Tram ne zaman tamamlanacak? 2027 yılının projenin tamamlanması olarak öngörülüyor.